Huriler bölüm üç ile devam ediyoruz. Gazeteci yazar Serkeft Botan yirmi Şubat iki bin on üç tarihli Azadiya Welat gazetesinde şu ilginç bilgileri sunuyor. Antik çağda Kürtler Huri ismiyle anılmış ve tanınmıştır. Gutiler, Lololar, Kasitler, Medler ve benzerleri hepsi Hurilerdendir. Dolayısıyla Huri ya da Hori'dirler. Arapların soy atalarına Amoritiler veya Amuriyan ya da Amoritan olarak tanınmışlardır. Söz konusu Amuritan ya da Amuriyan kelimelerinin sözcük anlamı arkalarında toz duman bırakanlar anlamına gelir. Kürtlerin soy ataları da Huri olarak adlandırılmış ve anılmıştır. Hur, Hur kelimesinin sözcük anlamı ise iri ve güzel gözlü kimse anlamındadır. Bu söz eril ve dişil kişiler için de kullanılır. İslam alimleri ve tarihçileri Huri ya da Hurit sözcüklerini yakışıklı, güzel boylu, güzel saçlı, kara kaşlı ve iri gözlü anlamında kullanmışlardır. Üstelik bunu hem kadınlar hem de erkekler için kullanmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de Huri ve Hurilerle ilgili bu anlamda ayetler yer almıştır. Bu ayetlerde bulunan Huri sözcüğünün Hurilerin fiziki yapılarını tanımladığını ve oradan Kur'an'a geçtiğini görmekteyiz. Duhan suresi elli dördüncü ayette şöyle yazar. Evet, böyle onları iri gözlü hurilerle evlendireceğiz der. Rahman suresi yirmi, yetmiş ikinci ayette şu ifade var. Cibinliklerde gizlenip duran huriler. Vakıa suresi yirmi ikinci ayette şu ifade var. İri gözlü huriler diye geçer. Huri sözcüğü hem kadın hem de erkekler için aynı anlamda kullanılmaktadır. Semitik dilinde hur parlak ve beyaz olarak bilinir. Kar kristallerine de hur denir. Huriler ve ardılarının yaşadığı coğrafya ormanlık, yemyeşil nehirlerin ve suların bol olduğu bir coğrafyaydı.
O zaman için yeryüzünün cenneti sayılırdı. Bunu anlatacak sözcük bulmakta insan zorlanıyor. Kısacası bir kristal cenneti gibi gözleri kamaştırıyordu. Zengin ve güzel bir doğaya sahip olduğundan yeryüzünün cenneti sözü burası için basit kalır. Bereketli hilal, temiz doğası, yeşilliği, kültürü ve tüm canlısıyla bir huri cennetiydi. İskender'in orduları bu bölgeden geçmeden önce Ahura Mazda'yı yakmadan İslam orduları buraya girip kılıçlarıyla talan ve katliam yapmadan önce Moğol ve Timur'un orduları bu cenneti yakıp yıkmadan burası böyle bir yerdi. Rojava'nın Kobani kantonunda bulunan Gire Moza bölgesinde yeni kazılar yapılmaktadır. Kanton yönetiminin bu bölgeyi korumaya aldığını biliyoruz. Yer yer Kürt coğrafyasında yapılan kazılar ileride hem Orta Doğu hem de dünya tarihine önemli katkılarda bulunması bekleniyor. Urfa Göbekli Tepe bu kazıların başında gelmektedir.